Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tavuk pazarına geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İçeri gireceğiz. İçeride görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazara giriş yaptık. Şöyle bakın. Arkadaşlar, Suriyeliler çok besliyor. Yani kanarya, ötücü kuşlar. Suriyeliler gerçekten bu işin hakkını veriyor. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm.
عليكم السلام.
Satıyor musun bunları?
اه yüz elli iki yüz.
Fiyat ne? yüz elli iki yüz. Şu ne?
Erkek. Bu melez.
Melez mi o? Erkek mi o?
Erkek.
He. Kaç para istiyorsun melezi?
iki yüz.
iki yüz. He. Fiyat da uygunmuş arkadaşlar. Şu büyüğü ne kadar?
Crest üç yüz.
He. O da üç yüz lira arkadaşlar. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet arkadaşlar. Şöyle çekelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler. Nerede senin papağanlar ya? Orada mı?
Bu hafta yok abi.
Bu hafta yok mu? Bitirdin mi?
Bitirdim abi.
Ee, iyi. Usta muhabbetler ne kadar oluyor?
Geçen hafta da sordun abi sen.
Abi her hafta soruyorum ben. Sen sen de her hafta söyleyeceksin.
Ya video çekiyor abi.
Söylemezsen kovalarım yani. <laughs> Şaka yapıyorum abi ya. Ne kadar oluyor fiyatlar?
yüz, yüz liradan başla abi.
yüz liradan başlıyor. Takım ne kadardı?
O sekiz yüz lira.
He, sekiz yüz lira. Hazır takım değil mi bunlar?
Ayın bir dahaki hafta cumartesi pazar Bayrampaşa'ya git abi.
Bayrampaşa.
Fuar var.
Fuar mı var?
Fuar var.
Cumartesi pazar günü değil mi? Olmazsa bir gideriz ya. Şey yaparız. Evet arkadaşlar.
Buyur abi.
Muhabbetler yüzden başlıyor arkadaşlar. Arkadaş her hafta burada.
Yardımcı olurum abi.
Her türlü yardımcı olurum diyor yani.
on iki on üç Mart.
Takım mı istiyorsun abi?
on iki on üç Mart.
Hı hı.
Eş mi?
Tamam. Fırsat bulunca giderim ya. Allah razı olsun.
Bak abi.
Sen orada olacak mısın?
<laughs> Orada olacağım abi, merak etme.
Evet. Direkt senin yanına geldim.
Olursa süper olur abi.
Değil mi? Ee, gelirim ya, uğrarım. Ustam hayırlı işler.
Sağ olasın.
Teşekkür ettim, sağ olun. Kardeş görüşürüz. Sağ olasın. Oo. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Şu tavşanları bir çekim ya.
Fiyatlar ne oluyor abi bunlar?
yüz elli.
yüz elli. İkisi. Ee, eş mi bunlar? Eş mi? Takım mı yani?
Evet evet.
Abi bunların yüz ellisi bir tanesi bana alabilir miyim?
Ama yavru var.
Aa, alabilirsin.
Nasıl?
İyi sen. Hayırlı işler dayı. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler abi. Evet arkadaşlar.
Mehmet abim hoş geldin Mehmet abi.
Ali abinin yanına uğrayalım.
Eyvallah, Allah razı olsun, hoş geldin abim.
Ali abi nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim abim benim.
Nasıl gidiyor?
O iyi abi şükür.
Ee, evet.
Müşterilerimiz geliyor organik gene.
Horoz kalmamış.
Kesiyoruz veriyoruz. Horozum bitti.
Horozu bitirmişsin abi ya.
Horozum bitti abi. Horozum bitti.
Ee, şöyle fiyatları bir öğrenelim abi ya.
Horozum bitti. otuz lira.
otuz.
seksen beş lira beş kilo. beş kilo.
beş kilo seksen beş lira.
iki buçuk kilo kırk beş lira.
kırk beş lira.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kilosuna göre değişiyor.
Evet.
Ali abimiz bunları kesiyor.
Evet veriyorum, temizliyorum, veriyorum.
Temizliyor, veriyor sana. Veriyor size.
Evet.
Gidip yiyorsunuz. Sadece yemek kalıyor yani.
Evet. Vallahi Mehmet abi akşam iki üç tane kestik.
Pişireceksin, yiyeceksin.
Bak bulgura gömdük.
Abi.
Bulgura gömdük, nohutlu bulgura.
Abi iştahımı açacaksın ya.
<laughs> Bibere koyduk, bir de suyundan aldık onun. Çorba yaptık böyle abi, böyle lezzet yok ya.
Oo.
Abi vallahi harika üstünde bir harika da Mehmet abi ya.
Değil mi abi? Aynen öyle abi.
Abi sana da keselim ne zaman istiyorsan ya.
İnşallah abi ya. Ben bir şey yapayım. Zaten aklımda da.
Ne zaman istiyorsan çık gel. Bak her gün buradayım, her gün buradayım.
Aynen. Tamam abi.
Gel abi kesim temizleyeyim benim abim yesin mi ya?
Hanıma şey yapayım. Bir daha gidip de oradan buradan almasın.
Hı? Ya kız temizler burada, yengeye eziyet çektirmeyiz ya.
Aynen aynen.
Yani.
Şey yaparız abi.
Şey yaparız, hiç sıkıntı yok abim benim. Gel gel gel, istediğin zaman gel.
Sıkıntı yok abi. Evet abi. Ali abimiz horozları satmış bu hafta. Ama getirecek.
Var var, yarın var. Yarın var.
Yarın var değil mi?
Yarın var.
He.
Yarın oruz var.
Deniz horozu vardı.
Var.
Hint horozu vardı.
Sattık sattık onları.
Sattı. Hepsini satmış arkadaşlar.
Hafta arası çok geldiler.
Evet.
Çünkü çok memnunlar biliyor musun?
Evet evet.
E çocuklar yiyor abi, çocuklar.
Arkadaşlar devamlı devir daim burada yani. Geliyor, satılıyor, gidiyor, tekrar geliyor yani.
Aynen aynen aynen. Aynen öyle abi.
Ali abi şöyle devam edin ben.
Tabii tabii. Abi ayaklarına sağlık.
Sağ ol abi. Var mı bir isteğin?
Ayaklarına sağlık. Canı sağlık. Allah'a emanet ol. Sana duacıyız.
Sen de. Sen de abi, Allah razı olsun.
Sağ olasın abim benim. Hürmetler ediyorum abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Evet. Şöyle gelelim arkadaşlar.
Onun da bak dişisi var abi orada. Onu da al. O eş. Bak şu sarı nerede abi? Şuna bak şuna. on liraya. Ne kaç tane? sekiz tane kuş var orada ya. Ne istiyor abi? Yok hadi yok. Sarı ya yeter ya.
Emeğine değmez abi, on lira nedir ya?
on lira nedir ya?
Abi ne kadar oluyor fiyatlar?
yetmiş beşten başlıyor abi.
yetmiş beşten kaça kadar? yüz elli kadar mı?
Yok abi seksen, yüz.
seksen, yüz. Evet arkadaşlar.
on numara dişi abi abi.
Bu mu dediğin sarı? Nerede o?
He o. Bak dur abi. Onu at. O da on numara dişi. Bak orada rainbow var abi. Almadım o rainbow'u sen.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler.
Sıkıntı yok yani bizde abi.
Nasıl gidiyor abi? Var mı hareket?
Abi ver yüz elli lira. sekiz tane koy.
Haftaya Bayrampaşa'da festival varmış.
Yok yüz liraya vermedim,
Gidecek mi?
Oradayım abi.
Tamam.
vermedim, billahi vermedim.
Evin orada mı?
Abi hemen al.
Tamam sen al onu, tamam al.
Gitmezsen ayıp olur ha.
Yani.
Tamam.
Ben geleceğim abi. Haftaya sizi çekeriz orada inşallah.
Abi yok, millet şey yapıyor zaten. Hani abi geleceğim mi geleceğim mi geleceğim mi diye.
Ee, İnşallah orada görüşürüz abi ya.
İnşallah.
Abi fiyatlar ne oluyor? Kafes kafes. Kaçtan başlıyor? Kaça kadar?
Şu an yüz yetmiş beşten başlıyor.
Bari kafesle göndermiş.
beş yüze kadar çıkıyor.
yüz yetmiş beşten beş yüze kadar kuşlar var burada yani.
Aynen.
Güzel alacak tabii, güzel alacak.
Evet. Kaliteli kuşlar var arkadaşlar. Muhabbetler ne kadar abi?
Muhabbetler de yetmiş beş lirayla yüz elli lira arası.
yetmiş beş yüz elli arası. Arkadaşlar kuşlar kaliteli.
Bak burada senin görmediğin de agatlar var bak.
Şöyle. Bunlar ne oluyor abi cinsi?
Agat.
He.
Zaten agatlar bunlar.
Azatlarmış arkadaşlar.
Çok fazla pazara çıkmıyor kuş.
Evet.
Satıldı o, satıldı.
on lira daha versin tamam.
Babana öyle de.
Babana on lira daha versin vereceğim.
Vallahi helal para abi.
Burada mı? Burada.
Evet arkadaşlar.
Abi.
Şöyle geçelim abi. Şöyle arkada abimiz Cennet papağanı mıydı bu?
Cennet abi, cennet.
He. Cennet papağanı saklamış burada abim.
Cennet toprağını. Şimdi golden fishler var. Gökkuşağı, ispirozu.
He, Golden Fish'ler. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Ya benim yeğende var bunlardan. beş tane yavru çıkartmış, büyümüşler.
Aynen. <laughs> Yapar. Yavrular büyüyene kadar renksiz olur, sonra renk atmaya başlar.
Değil mi? Renk atmaya başlıyor.
Tabii tabii tabii.
He. Onlar ne kadar oluyor abi Golden Fish'ler?
beş yüz lira.
beş yüz lira. Evet. Hazır değil mi onlar? Yumurtlar yani.
Hazır hazır hazır.
Ee,
Tamam. Bak sen yüz altmış verdin ya.
Ya şu an normalde yedi yüz, yedi yüz, sekiz yüz.
Vermedi. yüz altmış ver al.
değil mi? O civarda yani.
Bak yüz altmışa vereceğim. Bak Recai'yi artık çıkardım.
Evet arkadaşlar.
Ama yüz elli olmaz.
Bunlara da bakın.
yüz altmış verdim, yüz elli.
Bunlar ne kadar abi fiyat?
yüz altmış veriyordun zaten.
Bunlar yedi yüz elli, beş yüz.
Tamam.
He, yedi yüz elli beş yüz.
yüz altmışa bak veriyorum diyor adam.
Ee, evet arkadaşlar.
Sen olmasan, çocuklar gelmiş olsa kıymayız. Ama sen şimdi yüz altmış verdin.
Şöyle bakın.
Sonra yüz elliye çocukları gönderiyorsun, olmuyor.
Beyazlar var burada.
Yok.
Şöyle.
Beyaz olarak yok. O erkek.
Kuşlar güzel arkadaşlar.
Bu Yorkshire.
Nasıl gidiyor?
Ne?
Yorkshire.
Çocukları tanımadım ben.
He.
Ben kafesi tanıdım.
yedi yüz elli lira tane.
Tabii kafesle göndermesen gene veriyorduk.
yedi yüz elli ha. Bunların ötümleri nasıl oluyor abi?
Çok sert.
Çok sert ha.
Çok sert abi.
Yani tatmin ediyor mu yani böyle?
Ya ötüm için e, yani Kanarya ırkı içerisinde en yüksek sese sahip kuş.
He, bunun zaten yapısı da büyük ya.
<laughs> Yani
Jumbo gibi baksana. <laughs> Hakkını veriyor yani.
Agi e, ırkından sonra, kıvırcık ırkından sonra boy olarak Yorkshire düz kuşlarda, arkasından da Lancashire.
He, Yorkshire. He,
Yani bunlar da her ikisi de e, İngiliz kökenli bir kuş. Yani İngiltere'nin işte e, ilçeleri diyelim ki, yani bize nasıl iller var, ilçeler.
evet.
Onun ismini almış yani.
He.
İngiltere'de yetişen Lancashire bölgesinde yetişenler, bunlara Yorkshire.
Evet, evet. He, Yorkshire diyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, abimiz bütün bilgilere sahip. Abi.
Geldim.
Aldık bir.
Hayırlı olsun hadi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Satış oluyor. Rabbim yani he, buna da şükür yani.
Oluyor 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 abi. Şükür yani. Evet abi.
Pazara gelen giden çok var arkadaşlar.
Çok var.
Evet.
Benim özel müşterilerim var.
Abi sen farklısın ya.
Son ne kadar olur?
Senin kuşlar da farklı, sen de farklısın abi.
yüz yetmiş olur abi.
Abi bu cennet ne kadar oluyor?
Cenneti iki yüz elli lira. Normalde dört yüz, üç yüz elli.
Evet.
Ama iki yüz elliye veriyorum.
iki yüz elliye bırakıyor abi. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. iki yüz elli liraya bırakıyor arkadaşlar. Fiyatı uygun yani.
Orijinal, orijinal.
Bu kalın tüy.
Abim hayırlı işler. Var mı bir isteğin?
Canın sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Abi sor.
Abi sen şu emanetini kaçırma katili.
Evet.
Üstüne de dikkat et.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Oradan da çıktık. Selamünaleyküm. Bu güzel senin mi? Ne kadar oluyor bunun fiyatı?
altı yüz lira abi.
altı yüz. Bunun cinsi ne?
Raket.
Plaket mi? Renk renk ha? O yüzden mi? Ee, evet arkadaşlar. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet arkadaşlar şöyle şuraya da gelelim.
Bu da horoz var. Bunlar da horoz bak.
Genco fiyatlar ne oluyor arka taraf?
Onlar altmış.
altmış lira mı? Arka taraf altmış lira. Şu bunlar
Onlar yüz lira. Silver Wyandotte onlar.
cinsi ne?
Silver Wyandotte.
He, Silver Wyandotte.
Wyandotte.
Wyandotte. Ya değişik isimleri var arkadaşlar. Şöyle bakın. Yumurta da var burada.
Getir bir tane çuval.
Evet arkadaşlar. Silver Wyandotte muydu? Neydi bunlar? Şöyle bakın arkadaşlar. Cins tavuklar. Burada değişikler de var. Şöyle. Abi bunlarda fiyat ne oluyor?
Bunları kaç?
Bunlarda fiyat ne oluyor abi?
yüz lira onlar.
yüz lira. Evet arkadaşlar.
yüz lira abi horoz. Tavuklar altmış beş abi. Horoz abi. Horozu verirler mi sana şeye?
Bak bak.
Normal yüz on yüz yirmi onlar. Onlar tavuk abi. O horoz kaldı.
Evet arkadaşlar. altmış lira, yüz lira. Kazlar da var arkadaşlar. Genco kazlar ne kadar oluyor?
üç yüz elli abi.
yüz elli.
üç yüz elli.
üç yüz elli lira. Ördekler?
Beş bin lira.
yüz elli lira.
Ördekler de yüz elli lira. Kazlar üç yüz elli lira arkadaşlar. Ördekler yüz elli lira.
Vay abim sen gelir miydin ya?
Geliyoruz kardeş. Sen ne satıyorsun?
Ben satmıyorum abi, besliyorum ya.
Niye besliyorsun ya?
Satmam abi. Ben satar mıyım?
Senin gibi ha.
Bu benim cellat Köroğlu, Köroğlu.
Kör mü oldu? Abi hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Pazar videomuzun da sonuna geldik. Tavuk pazarı, ötücü kuşlar ve tavuk pazarı arkadaşlar. Yani bakın şöyle. Abimizde her türlü muhabbet kuşu bulabilirsiniz arkadaşlar. Her renk var. Yok yok yani.
İçine yerleştirelim şunu.
Fiyatlar da uygun arkadaşlar. yetmiş beş yüz elli arası değişiyor. seksen,
altmış.
altmış, seksen, yüz. Abi elini kesmişsin ya.
Kestik, yara bandı getirmezsin.
Vallahi. Var mı satan burada?
Yok olsa.
Olsa şey yapardık abi, sıkıntı yok.
Ne oldu? Adam aldı gitti.
Abim hayırlı işler.
Güle güle aldı gitti abi.
Evet arkadaşlar. Pazardan çıkışımızı yapıyoruz.
Evet pardon.
Şöyle malzemeler var. <clears throat> Şöyle kafesler var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Abim hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne ararsanız var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle kafesler, şeyler, her şey var. Evet arkadaşlar, pazar videomuzun sonuna geldik. Tavuk pazarı videomuzun. Şurada bir tane sultan papağanı var.
Dayı.
Dayının mı? Kaç para istiyor acaba?
O aynısı. Bu. Şey sahibi geliyor, bilmiyor ki sahibi kim.
He, neyse tamam. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.